Maide Suresi 114. Şeytana Allah'a sığınırım. Meryem oğlu İsa Mesih, Allah'ım Rabbimiz bize gökten bir sofra indir. Öncemiz ve sonramız için bir bayram ve senden bir belge olsun. Bak, öncemiz ve sonramız için bir bayram ve senden bir belge olsun. Belge yani ayet, mucize olsun. Bizi rızıklandır, sen rızık vericilerin en hayırlısın demişti. Her yemek aslında mucize olarak yaratılır. Fakat orada aklın ihtiyarı kaldırılmaz. Burada da aklın ihtiyarı kaldırılmadı. O sofra indi ve müminler yemeklerini yediler. Yan odaya geçtiklerinde hazır bir sofrayla karşılaştılar. Allah'ın katından inmiş bir sofrayla karşılaştılar. Gökten sofra iniyorsa gökten melek de iner, insan da iner. Yani İsa Mesih de iner. İnşallah. Allah İsa Mesih'in inişinin ne kadar makul olduğunu göstermek için de bu ayeti inzal etti anlaşılıyor. Çünkü gökten sofra iner diyor ama insan inmez diyor. Gökten sofra geliyorsa insan da gelir. İnşallah. Allah demişti ki şüphesiz ben bunu size indireceğim. Artık sonra sizden kim inkar ederse ben o gerçekten alemlerden hiç kimseyi azaplandırmayacağım bir azapla azaplandıracağım. Şüphesiz ben bunu size indireceğim. O zaman sofranın indiği anlaşılıyor. Yani ayetin hükmünden açık ve mucize olarak indiği anlaşılıyor. Artık sonra sizden kim inkar ederse ben onu gerçekten alemlerden hiç kimseyi azaplandırmayacağım bir azapla azaplandıracağım. Kim inkar etti? Yuda İzaryot inkar etti. İsa Mesih'e hainlik etti. Demek ki Cenab-ı Allah ona muazzam bir azap yapacak. Ayetin ifadesiyle. Allah, şeytan Allah'a sığınırım. Ey Meryem oğlu İsa, insanlara beni ve anneni Allah'ı bırakarak iki ilah edinin diye sen mi söyledin? Yani teslis inancını sen mi söyledin insanlara diyor Cenab-ı Allah. İsa Mesih diyor ki seni tenzih ederim diyor Cenab-ı Allah. Hakkım olmayan bir söz söylemek bana yakışmaz. Ya bir Müslümanın söyleyeceği bir söz değil bu diyor. Ben bunu yapmam diyor. Eğer bunu söylediğimse mutlaka sen onu bilmişsindir. Yani bu senin zaten ilminde, kaderdeki ilmindedir. Yani bildiğin halde bana soruyorsun ya Rabbi diyor. Sen her şeye kadir, her şeye hakimsin.
Eğer bunu söyledimse mutlaka sen onu bilmiştirsin. Sen bende olanı bilirsin. Sen bende olanı bilirsin. Ama ben sende olanı bilmem. Allah'ın büyüklüğünü ve gücünü vurguluyor. Gerçekten görünmeyenleri gaybı bilen sensin, sen diyor İsa Mesih. Ben onlara bana emrettiklerinin dışında hiçbir şey söylemedim. O da şuydu. Benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin. İncil'de aynı bu şekilde geçiyor. Bak, benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin. Onların içinde kaldığım sürece ben onların üzerine bir şahidim. Benim dünya hayatıma son verdiğinde üzerlerindeki gözetleyici sendin. Yani beni göğe röf ettiğinde, beni katına aldığında üzerlerindeki gözetleyici sendin. Sen her şeyin üzerine şahit olansın. Eğer onları azaplandırırsan şüphesiz onlar senin kullarındır. Eğer onları bağışlarsan şüphesiz aziz olan, hakim olan sensin sen. Cenab-ı Allah'ın bağışlama yönüne dikkat çekiyor. Buradaki ayete göre ayetin iması bağışlanacakları yönünde oluyor. İnşallah. Yani çünkü doğruyu görüp vazgeçtiklerinde bağışlanırlar. Allah dedi ki bu doğrulara doğru söylemelerinin yarar sağladığı gündür. Doğrulara doğru söylemeleri ne sağlıyormuş? Yarar sağlıyor. Allah'ın rızasını kazanırlar. Üstlerine bir hafiflik olur. Cennetleri genişler. Onlar için orada, onlar için içinde ebedi kalacakları altından ırmaklar akan cennetler vardır. Mesela bak burada deniz, İstanbul'un süsü. Deniz olmasa İstanbul'un süsü geniş çapta gider. Yani tabii güzelliği geniş çapta gider. Onun için Cenab-ı Allah bak altından ırmak akan cennetler vardır. Allah onlardan razı oldu. Allah onlardan razı oldu. Müslüman niçin gayret ediyor? Allah'ın rızasını kazanmak için. Allah ne diyor? Allah onlardan razı oldu. Onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Karşılıklı razı oluyorlar. İşte büyük kurtuluş ve mutluluk budur. Göklerin, yerin ve içlerinde olanların tümünün mülkü Allah'ındır. O zaman bir kişi çıkıp da bu mal benimdir diyemez. Kur'an'a göre. Malın ancak bekçisi olabilir. Allah o her şeye güç yetirendir. Konuşmaya, yürümeye, her şeye gücü yetiren Allah.